Odaklanıyorsun. Odaklanıyorsun. Odaklan. Uyu. Dolar on sekiz, ekmek beş T L. Beşli permatik elli dört lira. Bugün bir kafeye gidiyorsun. Bir kahve içiyorsun. Bir tatlı yiyorsun. En az iki yüzlük olmadan çıkamıyorsun. Parmağımı şıklatınca uyanacaksın. Uyan. Evet. Ne düşünüyorsun?
Tecavüz kaçınılmazsa zevk almasını bileceksin abi.
Lan bir siktir git. Ölmüşsün hala. Lan yürü git.